Bıraktığı mirasa yaklaştım. Ama daha varmadan öleceğim galiba. Kanlay. O gün bugün. Hiç kılıcım yok mu? Ne yapacağım ben? Buraya gelirken bana eşya falan vermediler. Zombi mi var yanımda? Ah, git pis zombi. Git pis zombi. Ah. Ölecek. Öldü. Oh! Bunlar burada türemişler. Ah! Yeter. Biraz toparlanıp gideceğim. Oh. Sonunda elime bir şeyler geçirebildim. Şimdi ben buradan nasıl aşağı ineceğim? Muamma sorumuz o. Dedem bana nasıl bir miras bırakmış? Zombi salgını mı? Veya krallık mı? Hiç krallığa benzemiyor. Çünkü her tarafta zombi var. Yani. Şuna yiyeyim. Ah, bu ne? Ah. Ben de iyice paranoyak oldum. Biraz boynum ağrıyor galiba. Çok fazla uzun yolculuk geçirdiğim için. Manyak zombi, git buradan. Tabii ki de bunu giyeceğim. Sen de git. Ah! Arkamda bir şey var. Oh, bunlar gerçekten maymuş. En azından kürek daha sert elimden. Hayır, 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 hayır.
Bunlar delirmişler. Yemeği başka yok mu? Adrenalin. Ah, katana. Ne yapacağımı ben çok iyi biliyorum. Hazır olun doğranmaya. Bu katanayı galiba dedem şu yadigar askerleri bırakmış bana. Veya şu zombi birikilerinden düştü. Ah ah, çok çok vuruyor, çok vuruyor, çok çok acıyor, çok acıyacağım. Ah. Ah. Evet arkadaşlar, videoyu burada bölmek zorundayım çünkü çok beklediğiniz Gizem Craft'ın birinci bölümü. Ah, şuraya gitmeliyim. Yemeğim nerede? Oo. Ah, öleceğim, öleceğim, öleceğim. Gerçekten öleceğim. Hayatımda ilk kez ölmeyi tadacağım. Ah. Oh, hoş, hoş, hoş. Ama bu hiç hayır alamet değil. Bu taşlar. Suyum var mı benim? Aa, suyum nereye gitti? O zaman biraz pizza yiyeceğim. Ya susuzluktan ölürsem kötü mü olacak? Oo, burada parti var gençler. Ama gerçekten partinizde beni de zombi yaparak devam ediyorsunuz. Ama ayıp yani. Ne var enfeksiyon? Nasıl ya? Ne şey mi? Artık zombi mi olacağım demek istiyor. Ve bunu kim biliyor? Güneşte yanıyorlar. Güneşte yanıyorlar. Aha, ne olmuş buna? Galiba buraya ışınlandım. Göremedim. Çünkü her taraf çok karanlık olmuştu. İğrenç zombi. Sen bir pisliksin. Kalenin içine gireceğim. Bundan çok korkuyorum. Bunda çok fazla korkuyorum.
<laughs> Dede neredesin dede? Ah! Bu ses neyin nesi? Sessiz kalmak istiyorum. Burada tekim.